Son zamanlarda benden çok fazla istediğiniz bir video ile karşınızdayım. Bu videoda son iki haftadır yediklerimi paylaşıyorum. İskenderun'a gitmişim, simit ve kahve almıştım. Lahana sarması, makarna ne alaka demeyin, bir gün önceden kalmış lahana sarması, makarna yaptı annem yanına taze. Kahve ve çikolata her an görebilirsiniz arkadaşlar. Şinisel patates püresi ve soğan kızartması deneyin, çok güzel oluyor. Cips normalde haftanın bir iki günü yerdim ama şu son zamanlarda yemiyorum. Ve arkadaşlar tost en sevdiğim şeylerden biri. Makarna da aynı şekilde haftanın bir iki günü mutlaka yerim. Belki de daha fazla. Pizza çok aramam. Ya olursa yerim ama yalan yok. Külçe, cevizli biber ve peynir kızartmaya bayılırım. Kahvaltıda en çok yediğim şeylerden biri. Genelde Antakya'da çok fazla yiyorum. Mercimekli aş arkadaşlar annemin canı istediğinde, istediği zaman yenilen bir yemek. Bu kahvaltı tabaklarına bayılıyorum. Bu da böyle güzel bir yemek. Misafir gelmiştim. Ve salam çok severim. Ama genelde yazın çok fazla yiyorum. Yine tost görüyorsunuz. Bu börek de Hatay'ın çok ünlü bir böreği arkadaşlar. Semirsek, kıymalı bir börek. Baklavalı yufkadan yapılıyor. Bu çok Hatay'a bayılıyorum. Kabak böreğini çok severim. Hatay'a özgü bir şey arkadaşlar. Antakya'dayken depremden önce haftanın iki üç günü yediğim artık yeter anne dediğim bir yemekti. Şu an senede bir kere yiyemiyorum. Çok güzel börekler yaptı ve annem bizi Harbiye'ye götürdü. Çok güzel mezeler, kebaplar yedik. Ama Hatay'da genelde yediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Kahve içmiştim, hiç beğenememiştim. Canlı yayındakiler bilir, makarna yapmıştım ve annem acıktık diye böyle ekmek arası bir şeyler hazırlamıştı bize. Şinitsel ve dedemin salatası bu. Çok güzeldi ve pasta kahve ikilisine de bayılıyorum. Karpatka bu arada deneyin arkadaşlar, çok güzel oluyor. Ve buradan bir daha döner söylemeyi düşünmüyorum. Ve tost yedim <laughs> arkadaşlar yine. Ve şu an İzmir'de yiyebileceğim, İzmir'de giderken yediğim şeyleri görüyorsunuz. Etli ekmek yemiştim. Çok güzeldi. Ee, ve kahve içmiştik teyzemle. Ve Emo'dan baklava almıştık, evde yedik. Güzeldi. Ve Vedat döner yedim arkadaşlar. Çok özlemişim ve biberli ekmek dün yedim. Ve ciğerli, bademli, üzümlü bir pilav yaptı annem. Çok güzeldi. Ve tost yedim sabah. Umarım beğendiğiniz video.